Mal ve hizmetlerde ayıplar, ayıbın varlığının belirlenmesinde esas alınan ölçütler açısından ve ayıbın taşıdığı nitelik açısından farklı türlere ayrılırlar. Ayıbın varlığının belirlenmesinde esas alınan ölçütler açısından ayıp türleri subjektif ve objektif ayıptır. Ayıbın taşıdığı nitelik açısından ayıp türleri ise maddi ayıp, hukuki ayıp ve ekonomik ayıptır. Mal veya hizmette herhangi bir ayıp bulunması, ayıbın mal ya da hizmetin değerine düşürmesi, malın tüketiciye teslimi sırasında bir ayıbın mevcut olması, tüketicinin ayıbı bilmemesi, ayıbın ispat edilmesi ve ayıbın belirli süreler içerisinde ileri sürülmüş olması durumlarında mal ve hizmet sunanlar için çeşitli sorumluluklar doğar. Bu tür durumlarda sorumlularsa satıcılar, sağlayıcılar, üreticiler, ithalatçılar ve kredi verenlerdir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar ayıplı mal, ayıplı hizmet, tüketicinin seçimlik hakları, satıcının sorumluluğu, sağlayıcının sorumluluğu, garanti belgesi ve servis istasyonudur. Bu programı izledikten sonra mal, hizmet ve ayıp kavramları nedir? Ayıplı mal veya hizmetten doğan sorumluluklar nelerdir? Ayıplı mal veya hizmetlere karşı tüketicinin hakları nelerdir? Ayıplı mal veya hizmetlere karşı tüketicilerin hakları hangi koşullarda sözleşmeyle sınırlandırılabilir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Tüketici hukuku kapsamında mal, alışverişe konu olan taşınır eşyayı, konut veya tatil amaçlı taşınmaz malları ve elektronik ortamda kullanılmak üzere hazırlanan yazılım ve görüntü gibi gayri maddi malları ifade eder. Taşınır mallar, özüne zarar vermeden yeri değiştirilebilen mallardır. Canlı, cansız hayvanlar ile tarım ve hayvancılık ürünleri de taşınır mal olarak ifade edilir. Taşınmaz mallar ise özüne zarar vermeksizin yeri değiştirilemeyen ve bir yerden başka bir yere taşınamayan mallardır. Bir diğer mal türü ise gayrimaddi mallardır. Gayrimaddi mallar elektronik ortamda kullanılmak üzere hazırlanan yazılım, ses ve görüntü gibi mallardır. Taşınır, taşınmaz ya da gayrimaddi malların tüketicilerin korunması hakkında kanun kapsamında korunabilmesi için bu malların alışverişe konu edilmiş olması gerekir.
Bir diğer kavramımız olan hizmet ise tüketici hukuku kapsamında bir ücret karşılığında yapılan ya da yapılması taahhüt edilen mal sağlama dışındaki her türlü faaliyeti ifade eder. Lokantacılık, temizlik, sağlık, bankacılık, tamircilik gibi işler birer hizmet faaliyetleridir. Temel kavramlarımızdan sonuncusu olan ayıp ise genel anlamıyla bir mal ya da hizmetin taşımak zorunda olduğu ortalama niteliklere sahip olmaması anlamına gelir. Mal ve hizmetlerde ayıp kavramını farklı bakış açılarına göre çeşitli türlere ayırmak mümkündür. Örneğin bir hususun ayıp olarak belirlenmesinde esas alınan ölçütler açısından objektif ayıp ve sübjektif ayıp ayrımı yapılabilir. Bunun haricinde ayıbın taşıdığı nitelik açısından da maddi ayıp, hukuki ayıp ve ekonomik ayıp ayrımı yapmak mümkündür. Sübjektif ayıp, mal veya hizmetin sözleşmeyle belirlenmiş ya da bildirilmiş olan nitelikleri taşımaması halinde ortaya çıkan ayıp türüdür. Objektif ayıp ise aynı özellikteki tüm mal ve hizmetlerin objektif olarak sahip olması gereken niteliklerdeki eksikliklerinden dolayı ortaya çıkar. Örneğin her otomobilin emniyet kemerinin olması gerekir. Aksi takdirde objektif ayıp ortaya çıkacaktır. Ayıbın taşıdığı nitelik açısından ele alınan maddi ayıp, bir malın sahip olması gereken renk, şekil ve kalite gibi fiziki özelliklerde eksiklik bulunması durumunda ortaya çıkar. Hukuki ayıp ise tüketime konu mal veya hizmet açısından tüketicinin o mal ya da hizmetten faydalanma olanağını azaltan ya da tamamen ortadan kaldıran hukuki yasaklama veya sınırlamaların bulunması durumudur. Son ayıp türü olan ekonomik ayıp ise tüketicinin mal veya hizmetten beklediği ekonomik yararları azaltan ya da malın ekonomik değerini düşüren eksikliklerden dolayı ortaya çıkan ayıptır. Ayıplı mal ve hizmetler nedeniyle tüketicilerin uğramış oldukları zararlardan dolayı kimlerin, hangi koşullarda ve ne şekilde sorumlu olacakları önemli bir konudur. Bu konu özelinde de tüketicinin korunması hakkında kanun önemli bir işlev görür. Kanun içerisinde tüketicilere karşı kimlerin sorumlu olduğu ve bunların hangi sorumluluklara sahip olduğu çeşitli maddelerde belirtilmiştir. Tüketiciye karşı sorumlu olan kişilerin sorumlu tutulabilmeleri için çeşitli koşulların bulunması gerekir. Mal veya hizmette bir ayıp bulunması, ayıbın mal veya hizmetin değerini ya da faydasını azaltması, ayıbın malın tüketiciye teslimi anında mevcut olması, tüketicinin ayıbı bilmemesi, ayıbın ispat edilmesi ve ayıbın belirli süreler içerisinde ileri sürülmüş olması bu koşullardan bazılarıdır.
Bu tür durumlarda mal ya da hizmet sunan taraf, kanunda da belirtildiği üzere ayıplardan dolayı sorumlu tutulur. Alışverişe konu edilen mal veya hizmetin ayıplı olması durumunda sorumlu olanlar satıcı, sağlayıcı, üretici, ithalatçı ve kredi verendir. Sorumluların ayıplı mal veya hizmetlerden dolayı taşıdıkları sorumluluktan kurtulabilmesi için tüketicinin bu ayıbı satım öncesinde bilmesi gerekir. Eğer ayıp tüketiciye malın üzerinde veya ambalajında ya da satış belgelerinde bildirilmişse, sorumlular için herhangi bir sorumluluk söz konusu olmaz. Tüketici işlemlerine konu edilen malın ayıplı çıkması durumunda tüketicilerin sahip oldukları haklar, tüketicinin korunması hakkında kanunun on birinci maddesinde düzenlenmiştir. Bu maddeye göre tüketiciler sözleşmeden dönme, satış bedelinden indirim isteme, satılanların ücretsiz onarılmasını isteme ve satılanın ayıpsız bir misliyle değiştirilmesini isteme haklarına sahiptir. Ayrıca bu hakların yanı sıra tüketicinin her zaman zararlarının giderilmesi için bir tazminat talebi ileri sürmesi de mümkündür. Tüketici, bahsettiğimiz bu dört haktan birine başvurma olanağına sahiptir. Fakat bu başvurusunu zaman aşımı süresi içerisinde gerçekleştirmelidir. Tüketici bu haklardan birini kullandığı takdirde satıcı istenen talebi yerine getirmekle yükümlüdür. Hiçbir şekilde tüketiciyi başka bir seçeneği tercih etmeye zorlayamaz. Ayrıca tüketicinin seçimlik haklarından herhangi birisini kullanması nedeniyle doğan tüm masraflar yine tüketicinin seçtiği hakkı yerine getiren tarafça karşılanır. Eğer tüketici ayıplı mal nedeniyle hem maddi hem de manevi tazminat talep edecekse, bu durumda satıcının kusurlu olması gerekir. Böyle bir durumda ispat yükü satıcıdadır. Yani satıcı kusurlu olmadığını ispatlamak zorundadır. Tüketici sözleşmelerinde ayıplı mal ve hizmet nedeniyle tüketicilerin sahip oldukları hakları sınırlandıran kayıtlara rastlanabilir. Tüketici haklarını kısıtlayan bu tür sınırlandırmaların geçerli olabilmeleri ise tüketicinin korunması hakkında kanun ile bir takım koşullara bağlanmıştır. Öncelikle bu sınırlandırmaların haksız olmamaları gerekir. Her türlü sözleşmede yer alan haksız şartlar tüketici için bağlayıcı değildir. Tüketici sözleşmelerindeki haksız şartlar hakkında yönetmelik, bu tür haksız şartların tespit edilmesi ve onların sözleşmeden çıkartılması için geliştirilmiştir. Ayrıca tüketici haklarını sınırlandıran bu kayıtların geçerli olabilmesi için tüketici ile müzakere edilmiş olması, tüketicinin yasal haklarının neler olduğu konusunda uyarılmış olması, sınırlamanın açıkça gösterilmesi ve bu sınırlamaların tüketici aleyhine dengesizliğe neden olmaması gerekir.
Ayıplı mal veya hizmet durumunda sorumlular, satıcılar, sağlayıcılar, üreticiler, ithalatçılar ve kredi verenlerdir. Ayıplı mal veya hizmetlere karşı tüketicilerse sözleşmeden dönme, indirim isteme, ücretsiz onarım isteme ve değişim isteme haklarından birisini kullanabilirler. Tüketici sözleşmelerinde tüketici haklarını sınırlandıran bir takım kayıtlar söz konusu olabilir. Bu kayıtların geçerli olabilmesi için tüketiciyle müzakere edilmiş olması, tüketicinin yasal haklarının neler olduğu konusunda uyarılmış olması, sınırlamanın açıkça gösterilmesi ve bu sınırlamaların tüketici aleyhine dengesizliğe neden olmaması gerekir. Bu programda mal, hizmet ve ayıp kavramları nedir? Ayıplı mal veya hizmetten doğan sorumluluklar nelerdir? Ayıplı mal veya hizmetlere karşı tüketicinin hakları nelerdir? Ayıplı mal veya hizmetlere karşı tüketicilerin hakları hangi koşullarda sözleşmeyle sınırlandırılabilir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Tüketici Hukuku kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.